Merhaba, günaydın. Saat şu an 5.30 civarında. Bu balık hali mi diyeyim artık, balıkların satıldığı yere gideceğiz. Bunun için biriyle anlaştık. Beni bekliyor olacak şimdi. Onun yanına doğru gidiyorum şu an. Buluşacağım bakalım. O bana mesaj attı galiba ama onunla buluşup gideceğiz. Şurada bekliyor olacaktı beni. Herhalde şu. Hello. Michael. Nice to meet you. My name is İbrahim.
Fish Port.
Michael'la buluştuk. Şimdi beni Seaport'a götürecek. Beraber gideceğiz. Bu araçla. Biraz şimdi çekeyim. Ondan sonra tekrar orada görüşürüz artık. Böyle bir aracı var Michael'ın. Çok güzel, harika. How are you? Are you okay? Good. Sabah erken olduğu için sokaklarda pek kimse yok. Aslında daha erken gitmek lazım ama yani yine de tam bilmiyorum zamanını. Bakalım nasıl bir şey bekliyor olacak bizi. Umarım güzel geçer. Bu araca bu arada 6 kişi binebiliyor yani sürücüyle beraber. Şimdi bakın, şurada 4 kişilik yer var. Karşılıklı ikişer kişi oturuyor. Ben de oturdum buraya. Hatta buraya bir kişi daha bile oturabilir yani. Yani dediğim gibi 6 kişi binebiliyor buna. Yani bunlar buranın nasıl diyeyim, bütün şeyini bunlar sağlıyor. Burada belediye otobüsü falan yok.
Buranın en iyi ulaşım aracı ve en ucuz ulaşım aracı. Yani bakın, herkes bunlardan kullanıyor. Bunlara da bir iş kapısı oluyor bu araçlar. Çünkü bayağı var bunlardan. Yani inanılmaz sayıda var. Yani neredeyse, ne diyeyim, tam emin değilim ama halkın %10'u falan herhalde bu işten geçiniyordur. Çünkü o kadar çok var ki. Bunlar burada gerçekten çok işe yarıyor. Tabii bunların bazılarının böyle kayıtlı olduğu durakları falan var herhalde. Bazılarında böyle bir fiyat listesi bile gördüm ben. Bakın şimdi şuradan bakarsanız burada bekliyorlar. Her köşe başında aşağı yukarı var bunlardan. Bazılarında fiyat listesi de var. Şurada cami de var herhalde. Cami görünüyor. Cami mi? Tam emin değilim ama camiye benziyor. Çünkü burada Müslümanlar da var bayağı görüyorum. Benzinin fiyatı. Dizel neredeyse 1 dolara yakın. 1 dolar değil ama 1 dolarlık bir şey. Bakın bunda da varmış gerçi fiyat listesi. Burada fiyatları da var. Yani göremiyorum ama şu an sallanıyoruz. Ne durumda bu fiyatlar emin değilim. Böyle bir fiyat listesi de var. Köprüyü geçeceğiz. Bu köprü, nehir var böyle. Bak işte bayağı uzun bir nehir. Haritadan baktım. Böyle gidiyor. Bir köprü daha geçmemiz lazım galiba. Bilmiyorum.
Şimdi ondan işte 3-5 gün sonra döneceğim. Dönüşte onun havaalanına bırakmasını isteyeceğim beni. Bakalım ne diyecek. Çünkü gerçekten çok cazip bir fiyata götürüyor şu an. Oteldeki kadın dedi ki arabası vardı onun. İşte dedi, önce dedi ya bunun benzinini koy gidin dedi, fark etmez dedi. Sonra 1500 istedi benden. Yani 1500 bayağı bir para geldi bana. Ben de bakarız falan dedim. Yani kadına da yok gitmiyorum diyemedim. Bakarız falan dedim sadece. Şimdi bu arkadaşla aynı yere 300'e gidiyoruz. 300 ile 1500 arasında çok fiyat farkı var. Neyse, burada bir ara vereyim ben. Ondan sonra yakınlaştığımda tekrar açarım. Görüşürüz.